Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber bugün birlikte birkaç ödül var. Onları alacağız ve birkaç tane transfer yapacağız. Buradan önce bakarım. yetmiş altı önce alırım. Hadi bakalım, bir şey çıkmadı tabii ki de. Hepsini alırım. Hadi bakalım. Buradan acaba yüze kadar gidebilir miyim bilmiyorum. üç günde. Gidemem herhalde. Buradan ne ya? Evet. Boş boş. Tuş biletine giderim. seksen altı liramızı alalım. seksen altı liramızı. Almanya. Aç boş boş. Ben biliyorum, ben de vardı. Neyse. Şimdi iyi geliyor inşallah. Ondan sonra yaz tatili Avrupa'ya giderim. Uçuşuna gidelim. Uçuşuna da internet kasıyor ya. Buradan doksan dört M O O Tuamasson alırım. Tuamasson. Hadi ya, çok kasıyor internet. Geç. iki milyon bir şey vermiş. Buradan o acaba alabilmeye çalışıyorum da hiç sanmıyorum alabileceğimi. Hadi. Hı. Buradan anaya giderim. Buradan bunu alırım. Buradan bir dakika. Bir dakika. Bu videoda yüz sekiz gen olmaya çalışacağım. Brand gelmiş. Ama önce şunları yapayım. Hazır gidiyorum ya. Aç. Son şeyler. Sonra şey olacak. Etkinlik bitecek bundan sonra. Onun için açacağım. Tüm her şeyi yapmaya çalışacağım.
iki bin nerede aldık? Buradan seksen altı dört oyuncu var mı? Varmış. Daha az var ya. Açtım. Bakalım bu. elli. elliye gidelim. Kerem Aktürkoğlu'nu vermeyeceğim. Kerem'i ne veriyorum ya? Kafayı yiyeceğim. Hı. Onayla. Açtım. Bundan daha açmayacağım. Bir kere yeter. Buna gidelim. altmış altı oyuncu var mı? Yok. Bunlardan bir şey yapamadım. Seçkin açabiliyor muyum? Denerim, bence açarım. Buradan Ter Stegen satılmıyor. Ter Stegen. seksen beş zaten bunları versem. seksende adam yok değil mi? seksen adam yok. Evet. yetmişe. Yaparız bir şeyler ya. Ama şunu kuramıyorum. Ya da alalım, boş boş. Boş boş. Şimdi yetmiş altı oyuncarak seksen altı dadak. Hadi ya. yetmiş altılara bakalım hemen. yetmiş altı. yetmiş yetmiş yazdım. Kesin bulamam da. Neyse. Benim oyuncularımdan var mı şöyle? yetmiş üzerinde. Mesela ucuz. Kim Min-jae'den az var. Nelson'dan az. Bana anlat. Danavas'tan var diye hatırlıyorum. Ara dedim Danavas'ı. Hmm. Kim Min-jae'yi arayayım işte. Ondan sonra Nelson'u arayayım.
seksen altı seçkin oyuncumdan ucuz. Şurada yok. Bunlar alırız. Neyse seksen biz yazarız. seksen. Hadi bakalım. Ucuz bir tane seksen oyuncu. Şey ucuz. Ve pazar duran. Ya sürekli girme şuna. Heh. Hadi bakalım. Yok. Yok. Mark'tan kaç sıktı ama boşver. Baku'dan yoktur. Gomez yok. Mazur yok. Torreira yok. Pakistan'da oyuncu bulunmaz. Neyse. Bence bakayım ben. Aşağı ineyim. Mike'dan arayayım bence. Mike'dan da sınırsız var çünkü. Kaç gerekiyor? beş tane mi? Bayağı para istiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yani takip sistemde camper alacağım. Özellikle çok iyi ve iyi bence. Bir iyi bir kart. Aldım. Mike'dan da bir sürü para verdik ya. İstiyorum. Kardeşim senin parayı verdim. Al. Senin para mı yani? Ver. Ver paramı. Bak. Görüyorsun değil mi? Şerefsiz. Az. Az. İlla vermiyor. Allah Allah ya. Sinirim bozdu. Şunlar hemen Mike'dan böyle. Biraz. Buradan da şunları çıkart. Çıkart. Hı. <clears throat> Sesim gitti. Ha. Çıkarttık. Kim ince ve Nelson'ları verin. Hı. Takas. Yola gitmeyeceğim. Boşa harcıyorum bunun hepsini ama. Ne bileyim. Çek çıksın. Gittik. Romanya. Boş ver.
Yani ey kurtarır mı? Kurtaramaz. Keita ve Ter Stegen'i vermiştim. Geri senin olsun istemiyorum dedi. Ter Stegen istemiyorum dedi herhalde. Neyse. Ondan sonra pazarda al-, aldım mı la? İyi almışsın. Camper'ı da aldık. Kadroyu kurarız birazdan. Yaz tatili Avrupa'ya giderim. Yaz tatili kavuna giderim. <clears throat> Heh, buradan ikinci aşamada bir türlü adam çıkartamadım. Bir çok düşük bir olsa koşuda David Silva vereyim mi? Çok düşük ya. Onun için. Yoru gittik mi? Gittik. Normal yorum şey etkinlik. Geç ama. En iyisi çıktı. Sağ kanat bekle. Bilmiyorum. Sağ, normal sağ koysa oynatırdım. Ama sağ kanat bek. Sağ bekte doksan dörtlük sağ bekim yok çünkü. Rusya bir de şimdi normal. Hadi doksan üç. Gene oraya gittik. Oranda falan basmaya geç. Gene aynı. Ama ne oldu lan? Niye sürekli en iyisi çıkıyor? Neyse. Bir şey çıkmadı bundan. Şimdi kesin bir şey çıkmaz artık. Yeter dedi. İki tane en iyisini verdi. Yeter dedi. Bunlar da satılmıyor. O doksan dörtlük sağ kanat bek. Hadi ya. Çıkmıyor hiçbir şey. Aman ne Max. Bunlar da iyi ya. Neyse. Aldım. Hadi ya. İngilizce direkt çıktı. Birazdan dönüştürürüz. Bekleyin. <clears throat> Sesim çok kısık geliyor herhalde. Ne kadar harcamışım şu ana kadar? otuz iki buçuk bin mi? Çok az harcamışım. Gidemiyorum buraya değil mi daha? Evet. Neyse. Anaya gidelim. Anaya niye gidiyorum? Yaz kutlamasına gidelim. Yaz kutlamasına. Bildiğiniz gibi buradan Ribery almıştım.
beş maç sonra şey verecek. Neyse. Hediye takası. üç tane mi varmış? İyi. İyi. Hadi. Açtım. Aldım. <clears throat> Ondan sonra yeni aldığımız adamları kadroya ekleyeceğiz öncelikle. Dizi de isteyeceğim ben öncelikle. Dizi de isteyeceğim. dört üç atağa geçmeyi düşünüyorum. Hadi ya. üç üç dört üç atak. Hadi. Hadi yemin ayak buraya. Buraya M O O'muzu koyuyorum. Evet. yüz altı ara. Mesela şuraya koysam bunu. Ne olur? Koydum mesela bunu. yüz altı. Oraya koymuş olsaydım. Nerede ya? Şu an Cihat kaç bu haliyle? Cihat şu anda bu haliyle yüz iki. Peki şey kaç oluyor? Oğlum Nobur nerede ya? Karşım Nobur. Ha? Nobur yüz üç. Evet, evet. Hadi bakalım. Girdim. yüz altı gene. Neyse sıkıntı yok bence. Gerrard'ı koyacağım ben. Nobur kullanma. Ben bu dizide kalmayı düşünüyorum. Şuraya yapsam altmış iki. Şuraya yapsam yetmiş iki. Şuraya yapsam altmış altı. yetmiş altı. Olmuyor lan. Kimya çöp oldu. Neyse. Gerrard kesin kullanacağı için bastım. Top kontrolde R B S kesin kullanırız. Ondan sonra ilk on bire gelelim. Hala yüz altıyız. Hmm. Ne yapacağım acaba ya?
Niye böyle oldu? Şey, Thomasson satılır mı ki? Bilmiyorum. Çok kötü oldu Thomasson. Bir işe yaramadı. Demir Ateş. Demir Ateş'in yüz beş mi be? yüz yedi mi çıkacak şu anda bir anda? Bakayım. Kimya çöp oldu şu anda. Kimya çöp oldu. yetmiş yedi. yetmiş altı. yetmiş altı, yetmiş yedi yani yetmiş altı. Kimya çöp oldu ya. Kampa hiçbir işe yaramadı. Kimya niye çöp oldu? Bana bir forvet gerekiyor. Dediğim gibi bir forvet garanti. Neyse. Kim Nobel basacağım. Camper'ı kesin kullanmam gerekiyor. O kadar para verdim. Kullanacağım. Kimya da çöp etse kullanacağım. Mecbur. Olmuyor ya. Şuna tıklasam. Forvet gerekiyor. Forvet gerekiyor. Garanti bir forvet gerekiyor bana. Şu anda ben adayımı satsam satarım mı? Max fiyattan satılıyorum. Tamam. İyi. Ne güzel. Hı. Buraya Akinfenwa'yı koy. Kalsın Akinfenwa. Fantezide yok. Galatasaray'da yok. Fantezide gene yok. Sadece ana kadromda varmış. Bence kadro bırakasın. <laughs> seksen altı verdi yani. Neyse. Ben niye aramaya giriyorum? Oyuncuyorum.
Adeyemi. Bassa. Kim aktarayım? Geçici olarak şu anda Akinfenwa'ya aktar. Geçici olarak. Bilmiyorum. Akinfenwa çok beğenmiyorum Akinfenwa'yı. Atı düştü. Bir beş, bir buçuk milyon dedik. Ondan sonra buradan Rainer'e gidelim. Rainer satılır mı? Satılmıyor. Mükemmel ya. Ondan sonra hemen satılmış. Buradan iki buçuk milyona kaçlık bir santrafor alınır? doksan dörtlük alınır mı? Hiç sanmasam da bakayım bir. doksan dört. Şurada doksan dört yazayım. Ondan sonra pozisyona, pozisyona gel santrafor. Hemen iki buçuk milyona belki alınır. Ne, neden olmasın? Yani alınabiliyor. doksan beş alınabiliyor mu? En azından bir tık bir tık gen yükseltmiş olurum. doksan beş. Ondan doksan beş de alınabiliyor. Alınım. Bu şu anda doksan beşlik alınabiliyor. Alırım herhalde. doksan altılık almam çok düşük bir ihtimal. Ama bakayım. doksan altılık çok imkansız gibi. Bakayım. Alamıyorum herhalde. iki dokuz doksan doksan beşte kalacağız o zaman. Ne yapalım? Şimdi şunların ikisini de ekle. Şunun fiyatı yetmiyor daha. Yok, yetmez buna. Takip ismi ikisi de yok tabii ki de. yüz beş, yüz seksen sekiz. Ondan sonra seksen yedi, yüz üç, yetmiş bir, seksen sekiz, elli beş, doksan dokuz. Ya seksen beş, elli beş, doksan dokuz. Önce ama diyorum ya. yüz bir, elli dokuz, doksan altı. Bence Burkhardt daha iyi gibi ama beceri hareketlerine falan bakalım.
Hmm. Bu katta bir tık daha iyi ama alabilir miyim? Teklif veririm. Gelirse iyi olur. Ama hiç sanmıyorum kimsenin satacağını. Ondan sonra buraya girerim takımıma. Takımda. Şimdi Akinfenwa de durabilir tabi. Bunu ne yaptım ya? seksen iki, seksen altı, yetmiş dokuz düşüyor. seksen altı. Hı. Bu arada olabilir. Yedek adam alsam mı ki? Bakayım. Bir dakika, alabileceğim bir adam var mı? Hı. Seni alabilir miyim yedekleri alsam gen yükseltir misin, düşürür müsün? Düşünmüyorsun. Seni alsam sen ne yaparsın? Düşürürsün. Peki. Şimdi sağ beke Roger deme. doksan beş. Şimdi sağ bek oynayabiliyor mu diyeceğim. Aynen, sağ bek oynayabiliyor mu? Oynayabilir bence. Bence çok rahat oynar. Onun için Rosier'e de eyvallah edeceğim ben. Çok daha iyi oynar Reiner. Nerede? Kör oldum. Heh. <laughs> Kör olmuşum. Rozier. Atlama seviyesini aktar. Rainer nerede? Rainer'e tıkla. on seviye aktaracağım. doksan altı bir sağ bek gayet iyi bence. Şimdi girelim. Rosier'le Rainer'e de isterim. doksan altılık Rainer. Şimdi yani düşmedim değil mi? yüz yedi tam iyi. Hatta kim yandı düzeldi. Hızlı gidiyoruz. Bunun bir yükselt dokuz oldu. altı sekiz mi oynuyor, altı yedi mi oynuyor hala. Bence çok daha iyi oldu kadro. Bas Rose'ye bir satır daha koyacağım. Alınmaz herhalde de. Bakalım başka kadromda yok diyebiliyorum. Ama kadro, ana kadroda yokmuş. Fantezi yok. Öbür fantezi. Tamam. Şimdi pazara gidelim.
Pazardan oyuncularıma girelim. Oyuncularımdan Rozier nerede? Rozier. Rozier satılmıyor. Ama bir en düşükten koyarım. Belki alınır. Ondan sonra adam gelmiş. Burkat. Burkat'ı da aldık. Oyuncumdan. Şimdi Thomasson satılmıyor değil mi? Satılır lan belki. Ama dursun be. Dursun, belki o yazı alırım. Onun için satmayacağım şimdilik. Şimdilik satmayacağım. Burkat'ı aldım. Rainer satılmıyor değil mi? Rainer hiçbir türlü satılmıyor. Ondan sonra bunlar da satılmıyor diye biliyorum. Max satılmaz diye biliyorum ben. Max satılmıyor. Ne tam? Tamam, neyse ne. Neyse. Bak o kadar adam da istedim. Yükselmiyor ya. Takım gene. Oyun şimdi. Akinfenmeye gir. Bilgiye niye gidiyorum? Bilgiye ne alaka ya? Atlama seviyesini aktar. Değiştire değiştire değiştire. Çalıştıya tıklayacağım. Ama neyse şimdi madem gidip koyak. Ondan sonra oyunculara girelim. Video uzun olmuş olabilir belki de, bilmiyorum. Oyunculardan Akinfenmeye girelim. Çalıştı diyelim. Atlama seviyesini aktar diyelim. Burkat'ı seçerim. Burkat'a basarım. doksan altı Burkat. Ondan sonra yüz, yüz sekiz ağır olmadık. Şuraya yapsam. Bir dakika, seksen dört düşüyor. seksen beş, seksen altı olur mu? seksen dört. Ama seksen sekiz olman gerekiyor ya. O çok kötü. Ben bu kimya bir türlü halletmem gerekiyor.
Şimdi en düşükse Hakan Gerrard. Ben hala bir forvet ihtiyacım var gibi geliyor. Ama Gerrard'ı satmak istemiyorum çünkü daha iyi. Peki Gerrard yerine gelsem. Nerede o? Neredesin ya? Geçtim demek kesin. Kesin geçmişimdir. Geçmişim. Koysam kesin düşecek. yüz yedi seksen bir kimya boş ver. Gerrard'ı geri koy. Gerrard'ı geri koydum. Takım genim hala ama hala yüz yedi. Bu takım genini nasıl yükselteceğim ben bir bir bilgim yok ya. Neyse. Bugünlük videom bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi